Şakacıyı. Aç bakalım şakacıyı.
Açalım.
Yeni seri oyuncakları da genelde yumurta adam çıkmıyor. Onu fark ettik. Bakalım.
Bakalım.
Şakacıya bakalım bir. Yardım edeyim mi? Şuradan açalım, yüzünü görelim şakacının.
Ben açacağım.
Evet. Aç bakalım. Aç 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 aç.
Açtım açtım.
Aç. Eline çok sıkma, erir. Sıcaklığını veriyorsun ya. Şuradan aç. Yüzünü bir göster şakacının. Bakalım. Evet. Bu ne? Şakacının gözüne bak. Dur. Tamam. Aç hadi hadi kır. İkiye böl yumurtayı. Tam buradan bak. Öğreteyim ben sana. Tam ortadan. Heh, evet. Yüzüne zarar vermeden açabilirsin öyle olduğunda. Bak buradan. Tamam. Aç bakalım şimdi hediyeyi. Bakalım ne çıkacak. Bunu da böyle gösterelim.
Açmıyor bu. Pılmak.
Ver bakayım. Gene tek elimle bir açayım ben bunu.
Açmıyor. Hı.
Ay. Evet, bu neymiş? Evet. Bu da değişik bir şey. Yine yumurta adam yok.